Herkese günaydın. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Karşınızda, karşınızdayız. İkinci günündeyiz. Bugün köpeklerle alakalı değil.
iki bin yirmi üç yılı videosu izleyeceğiz.
Ivy. Çık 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 çık. Bir şey öğrenmedik de beş dakika sürdü. Çok kısa, hiçbir şey olmadı. Ne olduğunu anlamadık. Hayatımda ben o kadar Alman kurdunu bir arada görmedim. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bir de şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. İki tane Alman çoban köpeği yavrusu alacağız. Bu yavru
Baksana bu ritim ölüyü diriltir.
Bunun için elinizde bir adet yavru köpek olması lazım. Ben neden daha yeni öğrenen köpeği tasmasız ortaya bırakıp çalışıyorum ki? Hemen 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 bak Bartu. Bir yakın çekim yapalım.
Her şey hadise,
Şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Isırma lan. Nereye gidiyorsun lan, gel buraya. Kirin çamurun da mutluluğuyla beraber. Aynı Anika'nın yan versiyonu diyebiliriz.
Tam bir reklam yaza denk gelsin.
Tembel, Drama Queen. Telefonun şarjı bitti, şans eseri. Aa! Şimdi şöyle bir, şöyle, şimdi şöyle, şöyle bir şey, şöyle bir. Bu ne? Bu ne? Bizimkisi de yatmak için sebep arıyor. Bugünlük bu kadar yeter. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Yap bir şeyler ya. Orada buton var, zil aç. Köpekler için ya. E zaten videonun sonuna kadar izlemişsiniz arkadaş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi aslanım. Miau.